Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 5. sınıf din kültürü dersinde neler var? İşte bugün bunları öğreneceğiz. Bu arada 5. sınıfa geçtiğiniz için hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Hepinizi kutluyorum ve çok güzel bir yıl Tonguç Akademi'de bizleri bekliyor. Acaba 5. sınıf din kültüründe neler var? İşte şimdi bunlara bakacağız. Arkadaşlar 5. sınıf din kültüründe birbirinden özel ve güzel 5 tane ünite var. Birinci ünitemiz Allah inancı. İkinci ünitemiz Ramazan ve oruç. Üçüncü ünitemiz adab ve nezaket. Dördüncü ünitemiz arkadaşlar Hz. Muhammed'in aile hayatı ve beşinci ünitemiz ise çevremizde dinin izleri. İşte bu üniteleri, bu ünitelerin içerisindeki güzel konuları bu yıl göreceksiniz. Birinci ünitemiz Allah inancı. Bu ünitede Allah'ın varlığı ve birliği yani vahdaniyet, Allah'ın Rahman, Rahim, İlim, Semi, Basar, Tekvin gibi isim ve sıfatlarını, Allah ile irtibat dua, Kur'an'dan dua örnekleri, Hz. İbrahim Aleyhisselam, İhlas Suresi ve anlamını öğreneceğiz arkadaşlar. Bu ünitede çok güzel bilgileri edineceğiz. Dua nedir ve nasıl yapılır? Kur'an'dan dua örnekleriyle bu konuyu işleyeceğiz ve Hz. İbrahim Aleyhisselam'ı yani Allah'ın Halil, dost diye nitelendirdiği peygamberi de yine bu ünitede göreceğiz diyoruz. Ve peki ikinci ünitemizde ne var? İkinci ünitemiz çok güzel arkadaşlar yine Ramazan ve oruç. Burada Ramazan ve orucun öneminden bahsedeceğiz. Oruçlunun dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Bunları öğreneceğiz. İşte örneğin hoşgörülü ve sabırlı olmak, işte günahlardan uzak durmak gibi işte bu konuda bunları göreceğiz. Ramazan ve oruçla ilgili kavramları işte teravih, mukabele, mahya, tekne orucu, diş kirası ve arkadaşlar imsak, iftar gibi ve benzeri kavramları yani Ramazan ve oruçla ilgili kavramları biz yine bu ünitede göreceğiz. Hazreti Davut Aleyhisselam'ı ve Rabbena duaları ve anlamında yine bu ünitede ne yapacağız arkadaşlar? Göreceğiz diyoruz. Yine gördüğünüz gibi çok çok güzel bir üniteyle karşınızdayız ve gerçekten 5. sınıf din kültüründe çok özel bilgiler edineceğiz. Ve geldik 3. ünitemize. 3. ünitemizin ismi adab ve nezaket. Bir kere nezaket kuralları nelerdir? Mahremiyet nedir? Selamlaşma adabı nedir? İletişim ve konuşma adabı, iletişim adabı, konuşma adabı, yine sofra adabı. İşte bu konuları hep ne yapacağız arkadaşlar? Bu ünitede göreceğiz diyoruz. Hazreti Lokman'dan öğütler, tahiyyat duası ve anlamında yine bu ünitede göreceğiz arkadaşlar. Bu ünitede gördüğünüz gibi adab ve nezaket ünitesinde çok çok önemli bilgiler var. Hayat boyu kullanacağımız yine çok önemli bilgiler öğreneceğiz. Mesela sofra adabı arkadaşlar. Yemekten önce ve sonra ellerimizin yıkanması gerektiğini, işte sofraya otururken afiyet olsun denmesi gerektiğini ve yine arkadaşlar sofrada yemek yerken ağız şapırdatılmaması gerektiğini yine bu ünitede ne yapacağız? Göreceğiz diyoruz. Ve geldik dördüncü ünitemize. Dördüncü ünitemiz gerçekten inanılmaz derecede Güzel bir ünite, çünkü bu ünite Hazreti Muhammed'in aile hayatının anlatıldığı ünite. Bir kere Hazreti Muhammed'in evliliği ve çocuklarını bir kere bu ünitede göreceğiz. Hazreti Peygamber'in Hazreti Hatice ile olan evliliğini, bir eş olarak Hazreti Muhammed, bir baba olarak Hazreti Muhammed, biliyorsunuz Hazreti Peygamber'in 6 çocuğu var ve sadece Fatıma yaşıyor. Diğer çocukların isimleri nelerdi? Kasım, Zeynep, Ümmü Gülsüm, işte Rukiye, Fatıma ve Abdullah'tı ve burada sadece Fatıma yaşıyordu arkadaşlar ve Fatıma da biliyorsunuz Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma evleniyordu ve Hazreti Peygamber'in torunları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin doğuyordu. İşte bu ünitede bunları da göreceğiz. Bir baba olarak Hazreti Muhammed, bir dede olarak Hazreti Muhammed, Hazreti Hasan'a ve Hazreti Hüseyin'e karşı durumlarını göreceğiz. Yani onlara karşı verdiği öğütleri, onlarla nasıl ilgilendiklerini göreceğiz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin örnek davranışlarını, Hazreti Muhammed'in insana değer verme bakımından örnek davranışlarını, Hazreti Muhammed'in aile içi eğitim ve danışma bakımından örnek davranışlarını, yine Hazreti Muhammed'in israf ve gösterişten, bakın burası çok önemli, kaçınma bakımından örnek davranışlarını, Hazreti Muhammed'in sosyal barış ve yardımlaşma bakımından örnek davranışlarını ve tabii ki de Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ı bu ünitede göreceğiz ve Kevser suresi ve anlamında yine bu ünitede işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi inanılmaz dolu, yoğun ve güzel bir ünite diyoruz. 5. ünite ise arkadaşlar çevremizde dinin izleri. Burada mimarimizde, camilerde, medreselerde ve hastanelerde, musikimizde dinin izlerini göreceğiz. Cami musikisini öğreneceğiz arkadaşlar. Bazı dini musiki türleri olan işte gazel, ilahi, kaside gibi önemli musiki türlerini yine burada öğreneceğiz arkadaşlar. Cami, imam, müezzin, ezan, mihrap, minber gibi kavramları, mescit, kubbe gibi kavramları yine bu ünitede göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki de tasavvuf musikisi, Türk halk müziği ve Türk sanat müziği, edebiyatımızda dinin izleri, Anadolu'ya gelmeden önceki edebiyatımızdaki dinin izleri, Anadolu Türk edebiyatında dinin izleri, örf ve adetlerimizde dinin izleri ve son olarak da Hazreti Süleyman'ı çevremizde dinin izleri ünitesinde göreceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inanılmaz derecede güzel konularımız var. İnanılmaz derecede güzel ünitelerimiz var. Ben şimdiden 5. sınıfı iple çekiyorum diyen arkadaşlarımızı duyar gibiyim ve inanılmaz derecede bu konuları öğrenmek istiyorum diyen arkadaşlarımızı duyar gibiyim. Haydi bakalım, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.